Evet arkadaşlar merhaba. 7-11-2020 yine bir av günündeyiz. Abdullah Çakır abi. Evet. Köpeklerimizi saldık. Bekliyoruz. Köpeklerimizi izle. Nasip olursa bakalım bugün kaç tane vuracağız. Geçen kaç tane vurmuştuk Abdullah abi? 6 tane.
6 tane.
6 tane vurmuştuk. Evet. Tek atar Abdullah abi. Gel görsün yetiyor. Bakacağız. Köpeklerimizin de maşallahı var.
İnşallah.
Herkese rast gelsin.
Evet, Laz Timi yine iş başında. Bizi seyretmeye devam edin.
Tavşan bak, ağzı köpürdü.
Bu domuzu vuran arkadaş.
Bu da vurulan arkadaş.
Bu buralar.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Evet. Uzunca bir kovalamadan sonra bizim amcaoğlu Murat bitirdi işi. Baco yavrum kuyruğunda geliyor. Vallahi bugün yine yaptı yapacağını. Azılı bir domuz. Bayağı var. Bayağı büyük bir domuz. Tüm Laz Timi izleyicilerine rastgele.